Sevgili arkadaşlar merhaba. Hastalık ve manevi iyi oluş eğitimiyle sizlerle beraberiz. Ben Doçent Doktor Abdulhakim Beki, Üsküdar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. yirmi yılı aşkın bir süredir hastalık, maneviyat, manevi destek, manevi iyi oluş noktalarında hem eğitimler, hem seminerler, hem kitap, hem makaleler, hem öğrencilerimizle alakalı yüksek lisans ve doktora tezleri noktasında akademik ve uygulama noktasında fiili olarak çalışan bir hocanızım. Özellikle bu eğitim sürecinde hastalık bilinci, hastalık problemi ve hastalıkla iyi oluş arasındaki, manevi iyi oluş arasındaki ilişkileri vurgulamaya çalıştım. Bunlar özetin özetinin özeti olarak vurgulamaya çalıştığımız hususlar. Çünkü bunların hepsi saatlerce üzerinde konuşulması gereken olan unsurlar. Ama sadece şunu söyleyeyim, burada anlattığım, anlatmaya çalıştığım, özet dahi olsa vermeye çalıştığımın hepsini ben kendi hastalıklarımda, ailemin hastalığında, eşimin hastalığında bir fiil tecrübe ederek, bir fiil yaşayarak acısını, kederini, hüznünü, sevincini, mutluluğunu hepsini yaşayarak, bir nevi tecrübe ederek buraya kadar geldim. Buradaki anlattıklarımın hepsi içeriden gelerek ve yaşadığım, hissettiğim duyguların bir özeti olması hasebiyle umarım hem sizlere, hem hasta kardeşlerimize, hem hastaların ailelerine bir katkı sağlar diye ümit ediyor, saygılar sunuyorum.